Nihai Tüketici kanalından yepyeni bir videoyla merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere bir kasa incelemesi gerçekleştireceğim. Ee, sevdiğim bir abimin bilgisayarı vardı. Kendisinin donanımını güncelledik. Akabinde eski donanımlarını da yeni bir kasaya aktarmak istedik, kardeşinin kullanması vesilesiyle ve bir kasa arayışına giriştik. Bu sebeple de birazcık da fiyat odaklı ve performansta da bizi etkilemeyecek, olumsuz etkilemeyecek bir kasa bulmamız gerekiyordu. Araştırdım, ettim ve bir kasa buldum arkadaşlar. Sizlerle de bunu hemen sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. Hatta birazdan göreceksiniz, daha arka kablolamasını bitirmedim. Kablolamayı falan da daha sonra bitireceğim bu gecenin ilerleyen saatlerinde. Tabii ki siz bunu gündüz saatlerinde izleyeceksiniz bu içeriği arkadaşlar. Kısaca bilgi verelim. Markamız nedir? Öncelikle Bitfenix Nova Mesh modeli arkadaşlar. N S üç yüz ve akabinde de bazı kodlara sahip. Şu an için satışta değil arkadaşlar. Ama bu markanın ve bu modelin farklı farklı serileri şu an için satışta. O yüzden iyice araştırın. Benim size burada e, tanıtmış olduğum ürünü stoklarda bulduğunuz zaman kaçırmayın arkadaşlar. Ben birazcık ön sipariş olarak erken erişim sağladım diyebilirim sizlere. Şimdi gelelim kasamızı hızlıca bir inceleyelim. Öncelikle şunu da söylemek isterim. Yani G T üç yüz bir kasası da böyle bir mid tower kasa olmasına rağmen bu kasa gerçekten çok daha kullanışlı. Bu model stokları daha şu an girmemiş olsa da ortalama arkadaşlar takriben benim görüşüm bin yedi yüz bin sekiz yüz gibi bir fiyatlarda sahip olunabilecek. Zaten bin üç yüz liradan başlayan modelleri mevcut. Ama onlarda iki fan var. Bu modelimiz ön panelde üç fan, arkada da bir dört olmak üzere dört tane R G B fandan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi tüm detayları size anlatacağım. Gerekirse yakın çekime de geçeceğim. Hemen şöyle bir kasamızı görün arkadaşlar. Evet, kasamıza baktığınız zaman arkadaşlar montajda kesinlikle bir zorluk yaşamadım. Öncelikle şunu söylemek isterim. Kasamız A T X anakart desteği sunan mid tower bir kasa. Şöyle de dikkat edersek P C U cover'ı mevcut. P C U cover tarafında bir adet penceremiz mevcut. Diyelim ki yan yüzünde bir logosu veya kullandığı gücü, çektiği gücü anlık olarak gösteren bir ekranınız varsa buradan arkadaşlar görüntüleyebileceksiniz. Kasamızın malzeme kalitesi gerçekten beni çok şaşırttı arkadaşlar. Bu kadar kaliteli beklemiyordum. Çünkü yani sonuçta bir üç bin, dört bin, beş bin segmentinde bir ödeme gerçekleştirmedik. E, ayrıyeten R G B olan fanları dört tane, gerçekten de sessiz buldum. Işıklandırmaları, modları da güzel. Şimdi daha farklı bir açıdan size bir değerlendirme sunacağım hemen. Arkadaşlar arkası sizlere de söylemiş olduğum gibi şu an için karışık. Lakin arka yüzüne gelirsek, şöyle birazcık yakınlaşıyorum sizler için. Arka yüzünde arkadaşlar Bizi karşılayan şöyle bir hem fan hem de R G B kontrolcü olarak bir kontrolcü mevcut arkadaşlar. Zaten üzerindeki tüm fanlar ve bunlara bağlı olan R G B'ler bu kontrolcü üzerinde kontrol edilebiliyor. Bir adet SATA bağlantımızı yapıyoruz. Akabinde de anakartımızın R G B girişi varsa, yani L E D düzeltiyorum, L E D kontrolcü girişi varsa oraya bağlıyoruz. Diyelim ki yok. O zaman arkadaşlar üzerinden çıkan, şöyle daha da yakına alayım. Sizlerin görebilmesi için birazcık daha yakınlaştırayım ben. O zaman da arkadaşlar üzerinden çıkan, kendisinden gelen şu reset üzerine bağlanabilen kabloyla kontrolünü yapabiliyoruz. Bu benim için büyük bir avantaj oldu. Neden diyeceksiniz? Kasamızın içerisindeki anakart I T X diye geçen, bakın Micro A T X değil, I T X diye geçen en düşük profil, yani en küçük boydaki anakart arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Bu tip anakartların bazı dezavantajları olur. O da şudur ki fan girişleri sayısı çok azdır. Mesela bunda bir C P U fan, bir tane de S S fan dediğimiz, yani kasa fan girişi mevcut. İlla ki kablolara ihtiyacınız olur çoklayıcı. Mesela başka bir dezavantajı bu anakartın, R G B bağlantısı yapabileceğim herhangi bir kontrol noktası yok arkadaşlar. Hani bu beş volt veya on iki volt olan var ya, kesinlikle yok. Benim dedim ki işte dedim burada da dedim sıkıntı çıkaracak. Buna da mı kablo gerekecek dedim. Gerekmedi arkadaşlar. Çünkü kendisinin üzerinde gelen Reset S V dediğimiz front panelde bağlantısını, ön panel bağlantısını yaptığımız şöyle bir kablosu mevcut arkadaşlar. Bu kabloyu aldım. Anakartımın üzerindeki gerekli olan gene reset switch yerine bağlantısını yaptığımda şöyle bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. Üzerindeki bulunan L E D butonu, onu da göstereyim size. Üzerinde bulunan L E D butonuyla arkadaşlar bütün modlar arasında geçiş yapabildiğimi gördüm. Yani ne oldu? Resetim iptal oldu. Onun yerine burada L E D de yazıyor zaten yanında arkadaşlar. Bunu düşünmüşler. Onun yerine de bu şekilde L E D değişimini buradan gerçekleştiriyor oldum arkadaşlar. Kasamızın ön paneline de gelirsek iki adet U S B üç sıfır var. Gene kasamızda her zamanki gibi bulunan on dokuz pin kablosuyla anakarta bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Hemen şöyle de bir geriye uzaklaşalım. Üst kısma gelirsek arkadaşlar, şu şekilde mıknatıslı her zamanki toz filtremiz mevcut. Aynı zamanda üst kısmımız iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma desteği var. Veya buna bağlı olarak iki tane fan da takabilirsiniz. Kasa fanı. Bu da size kalmış.
Ön tarafta aynı zamanda üst kısmında kulaklık ve mikrofon girişlerimiz de mevcut. Aktif çalışıyorlar, kontrol ettim. Bu tarafta size fazla ekleyebileceğim bir şey yok. Kablo kanalları görmüş olduğunuz gibi maalesef kauçuk kaplamalar bunda mevcut değil. Alt kısımda bir adet H D D ya da bir adet S S D takabileceğimiz arkadaşlar, yani SATA takabileceğimiz bir kızaklı yerimiz mevcut. İki tane de istersek arkadaşlar buraya S S D montajını gerçekleştirebiliyoruz. Her şey içerisinden çıkıyor. Şöyle arka panele gelelim arkadaşlar. Arka panelde bakın benim en çok sevdiğim özelliklerden birisi şu. Şurada aynı zamanda P C I Express suratına ekran kartını taktıktan sonra ayrıca bir kilit daha var arkadaşlar. Kapak. Bunu bazı kasalarda gerçekten arıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle kasa içimizde görelim. Avantajlarını da dezavantajlarını da size sıralayacağım. Hatırlarsanız biraz önce sizlere yukarıya iki yüz kırk milimetreye kadar sıvı soğutma takabildiğimi söylemiştim. Şimdi ön tarafta arkadaşlar dikey montaj yapmak istersem üç yüz altmış milime kadar sıvı soğutma desteğini bana şurada açılan pencereden dolayı sağlıyor arkadaşlar. Ya bu da çok büyük bir avantaj. Lakin dezavantaj kısmı şurada devreye giriyor. Burası aynı zamanda benim P C U cover altındaki kabloları saklama yerim olduğu için maalesef arkadaşlar buradan kablolarımı da taşıyor. Bunu bir şekilde gizleyeceksiniz ya da ben modüler power supply kullanamadım. Sizler modüler bir power supply kullanırsanız bu sizler için avantaj olur arkadaşlar. Zaten benim kasada tek bir tane S A T A'ya ihtiyacım oldu. Düzeltiyorum, iki tane S A T A'ya ihtiyaç oldu ve tek kablo kullandım. Ama normalde, e, power supply'ın modüler olsaydı şayet ben diğer kabloları çıkartacaktım. Burada bir problem yaşadım arkadaşlar. Kasamızın ön tarafı modelinden de söz ettiğim üzere mesh panel arkadaşlar. Hava sirkülasyonu çok güzel. Modları çok güzel. Size birazdan ışıklarının modlarını da göstereceğim. R G B'leri de tatminkar. Kesinlikle bir sorun yok. Fanları sessiz ve montajda kesinlikle sorun yaşamadım. Kasa öyle bir geldi ki bütün her şey anakart arka demirlerine vesairelerine kadar, montaj noktalarına kadar her şey üzerindeydi arkadaşlar. Çok hızlı bir montaj gerçekleştirdim. Gerçekten memnun oldum. Ya bu P C U cover'ın varlığı, şuradaki pencerenin varlığı, hepsini geçtim arkadaşlar. Arkasındaki R G B ve fan kontrolünü sağlayan kontrolcünün varlığı gerçekten şahane bir artı. Çünkü, e, maalesef anakartlarımızın üzerindeki bazen girişler yetersiz olabiliyor arkadaşlar. Ve şu anda da baktığımda halen ben buna iki tane R G B, Ve kendi iki tane daha fan ekleyebiliyorum arkadaşlar. Bakın bazı kontrolcülerde şu vardır. İşte Corsair'in kontrolcüsü var mesela. Misal konuşuyorum. Kendisi özel bir soket kullanmıştır. Ve bu soketten e, fan takmanız gerekiyor. Hatta bazen o markanın fanını kullanmak zorunda kalırsınız. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz üç pinli iki tane fan takabilecek yerim daha var arkadaşlar. L E D kısmında da aynı. Herhangi bir markaya bağlı değilim. Bağımsız olarak istediğim L E D'i takabilirim arkadaşlar. Bunda da bir problemim yok. Bu konuda çok sevdim kasayı gerçekten. Evet, birazcık mid tower olduğundan dolayı aşağısı bir tık böyle tıklım tıkış olacak. Ama mesela sahibi olacak kişi kalkıp da mekanik disk kullanmasaydı ben bu kasada kesinlikle şu alttaki mekanik disk yerine sökerdim. Kablolarımı o zaman daha rahat gizlerdim arkadaşlar. Ama benim bu şekilde teslim etmem gerekiyor sahibine. Evet, bunun dışında ben size bir de R G B'lerini gösterip sonrasında da videomu sonlandırayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle R G B'leri belli olsun diye bir ışığımı da kapatayım. Sizin de görüşlerinizi hem alayım. Dediğim gibi arka egzoz fanı da dahil olmak üzere önündeki üç tane ile beraber dört tane R G B fanımız mevcut arkadaşlar. Birazcık daha ben bir kadrajımı ayarlayayım sizlere. Evet. Modlarını da buradaki L E D, yani bu anakartta bir R G B kontrolcü noktam olmadığı için arkadaşlar L E D kontrol noktam. Bunları da arkadaşlar direkt buradaki reset butonuna isteğe bağlı olarak bağlayabiliyorsunuz. Kontrolcünün bu özelliği var arkadaşlar. Kontrolcünün kendi üzerinden çıkan zaten fan, fan kablosunu anakarta bağladığımız için fanları buradan herhangi bir şekilde devrini ayarlamaya gerek yok. Anakartımız zaten fanların yük altındaki devrine göre e, teknolojiden dolayı zaten desteği veriyor arkadaşlar. Bizim için önemli olan L E D'i kontrol edecek bu anakarttaki gibi bir yeriniz yoksa L E D'i de bu şekilde kendiniz değiştirebilirsiniz. Sabit kalacak hafızasında zaten açtığınızda da en son bıraktığınız şekilde çalışmaya devam edecek. Gerçekten renk geçişleri ve modlarını sevdim. Şimdi son bir değerlendirmeyle videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bitfenix markasına ait Nova Mesh modelinin sizlere incelemesini gerçekleştirdim. Dediğim gibi uzantısında farklı isimler ve farklı rakamlar, harfler, kombinasyonlar olabilir. Lütfen ona dikkat edin. Siz bence hiç kafanızı karıştırmayın. Kaç fan var öncelikle ona bakın. Dikkat ettim, piyasada bu konuda çok sıkıntı oluyor. Mesela önüne bir fan konmuş, egzoza bir fan konmuş. Siz işte e, Bitfenix Nova Mesh diye görüyorsunuz ama öyle değil arkadaşlar. Bu model dört, üç tane önünde, Egzozlu arkada bir tane, toplam dört tane R G B fana sahip. Lütfen bunu gerekirse satıcılara sorun. Bu model daha yeni girecek stoklara. Mutlaka almanızı tavsiye ederim. Eğer ki ben kasa tarafında bütçem sınırlı ama güzel de bir kasa almak istiyorum diyorsanız ve mid tower montajında vesairede işinizi görecekse ki keza A T X anakart destekliyor. Almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.